Merhaba arkadaşlar, bu videoma herkes hoş geldiniz. Bu birlikte ne yapıyoruz? Bu birlikte ikinci kata çıkıyorum arkadaşlar. Birazcık ben yaptım. Bir sürü odunum var. Bir sürü odunum vardı, yapmayı düşündüm. Çünkü yani fırın odası, sandık odası falan lazım arkadaşlar bize. Arkadaşlar her gün video gelsin mi? Abuzuttum falan gelsin. Abuzuttum. Ha, ben gelsin diye düşünüyorum. Eğer like'ınıza göre yapacağız arkadaşlar. Like'a göre. Eğer çok like gelirse, on beş like gelirse arkadaşlar, o zaman yapacağım arkadaşlar. Her gün video gelecek. Eğer beş like ama. Sadece beş like. altı yüz kişi falan izliyor. Hak, benim kanalıma girip oradan hakkına hakkında tıkladığınızda zaten görürsünüz. Ee, o kadar kaç kaç çıkacağız? Dur. Bu son. Hı hı. Bir, ha dur. Çatı. Çatı. Hı hı. Bir daha kat çıkmayız diye düşünüyorum artık, değil mi? Arkadaşlar artık şu buraya bir tane tarla yapmayı düşünüyoruz. Büyük tarla. Baksanıza. Bu bölümde arkadaşlar ikinci katı çıkacağız. Ondan sonra burayı iyi bir dolduracağız. Şöyle çıkalım. İkinci katımızda. Hayır, yanlış oldu. Arkadaşlar Parkur Life videosu gelmiyordu. Gelecek. Gelecek. Şurayı açtık değil mi? Tamam, açmışız. Şimdi buraları bir toplayalım. Hı? Size görün, ben de göreyim. Hı? Lan içeri. Hı? Allah. Hı? Şuraya. Şuraya. Hı? Artık uzaktakilerine koymuyoruz. Niyeyse. Şimdi ondan sonra yaparız.
Arkadaşlar şuradaki önümdeki yatağı şey Abdullah için yaptıydı. Çünkü Abdullah, Abdullah da geliyor arkadaşlar arada sırada. Oynuyoruz arada sırada. Hatta bir videomuz var onun. Ona da gidip tıklayabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Madene girdik onunla. Abdullah madene düştü diye bir başlık oldu hatta. Şimdi ne oluyor lan? Ha, yağmurumuz yağıyor. Rengarenk yağmurlar yağıyordu. Ve aha o, o bana geliyordu. Tipine kodum. Gel lan buraya. Tek. Arkadaşlar tarlamızı büyüteceğiz. Lan uyuyabiliyor muyuz? Ha, uyuyalım lan o zaman. <laughs> Yağmurda uyumuyordu lan eskiden. Artık uyuyor vay. Oyunu geliştirmişler lan. En az bunlar değil mi? Tamam. Ben bunları kırıyorum. Tamam. Şunu şöyle alalım. Şimdi buraya şu madeni değerli şeylerimizi koyalım. Değil bayağı bir maden varmış lan. Öyle böyle değil artık. Zengin olduk. Bir tane elmasımız var. Bir tane. Bir tane elmasla ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Çok güzel olur. Ha, hepsi geldi zaten. O zaman koyalım. Yukarı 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 yukarı. Bunları bir de tabela koyalım ki artık öğrenelim. Bura neydi ya? Ha, fidanlar. Tamam. Şöyle koyalım. Çiçekleri de koyalım. Tamam. Gereksiz. Şöyle koy. İkinci katımızda da çıktığımızda göre çok iyi olacak. Ayağımız cımbıllops gibi olacak. Şöyle alalım. Tabela yapacağız. Tabela. Lan zaten üç tane veriyormuş. Unuttum ya. Abızıttan oynayamayınca zaten unutuyoruz. Öyle. Lan oğlum niye koymadım ya? Bura fidanlar da değil mi? Bakayım. Tamam. Fidanlar.
Nasıl koyuyoruz? Ha. Hı. Burada maden madenler. Abo! Ya o kadar çok olacağını düşünmüyorum ya. Tahtayı gördünüz mü? Ben şunları alalım. En çoklarını alıyorum. Ki lazım oldu. Şunları bırakalım. Şunları alalım. Lan burada daha çok varmış. Şunu şöyle alalım. Hadi artık üst kata çıkalım ya. Canım sıkıldı. Şimdi bloklar. Bloklar. Nerede lan? Sandığımız da yok. Sandığımız yok. Kız burada mı? Burada. Okey. Haydi bana görüşürüz. Şunları bırakıp geliyorum, bekleyin. Aman bana. Şöyle koyacağım artık merdiven. İki saattir çıkamıyoruz. Şu blokları bir koyalım. Direkt. Acil acil acil. Koy. Nazlı koysun artık. Hı? Tamam. Gidebiliriz, aşağı in. Durun. Sonunda. Koş. Sadece camları aldık. Camları almamız lazım. Camlar önemli. Koyalım şöyle craft table'a koyalım. Yani crafting gel lan sen. Crafting'le çok iyi bir fikrim var. Şimdi bunun içinde hala demir varmış lan. Şimdi Crafting table'ı böyle koyanlar çok var. Şöyle. Hı? Tamam. Tamam. Böyle koyalım işte ya crafting table'larımızı. Tamam. Okey. Dolu. Şunu koyacağım. Koş. Sandıklar. Lan. Koy koy. Koy. Koy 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 koy. Koyulacak bir şey var mı buraya? Ben şöyle parfümle dört parmak oynamaya başladım. Geliyor. Parfüm yakında. Kanallarımızda. Şöyle koyalım. Gelmişken şunları da boşaltayım mı? Elimde bir sürü şeyler var. Blok var. Bunları koyayım mı? Yok, bunlar dur gel. Şunları da bırakalım artık. Bu ne ya? Elimizde blok kalmış. Hı. Şimdi geldi. Bunları da yerleştirelim. Öyle gidelim. Yeter mi yoksa yetmez mi diye bilmiyorum. Yeter diye düşünüyorum. Yetmezse bir daha koyarız ya. Burada ne var ki? Burada bayağı bir eşya var ya. Üç tane çıktı mı? Şunu şöyle koyalım. Buraya ne koyuyoruz? Buraya yemeklerimizi koyalım ya. Chest plate'ler için bir yer buluruz ya. Sıkıntı yok. Şunları şöyle bırakalım. Alanımız boşalsın. Envanterimiz boşaltalım. Bunları nereye koysak? Ben buraya koyacağım. Yuttum yuttum.
Şunları şöyle alalım, koy koy. Şunları şöyle koy. Şunları da şöyle koy. Şunları şöyle koy. Yok yok, iki tane mi? Yok. Beş, altı tane alır ya. Alalım. Dur. Üç, dört. Dört tane lazım. Şu craft table kalsın ya. Onu da bir yere koyarız. Bir tane kova alalım. Bir tane su kovası alalım. Lazım olur. Tamam. Şimdi. Bura eşyalar yeri olsun. Eşyalar mı olsa ki? Aynen olsun. Nereydi lan? Neydi? Bak lan oraya. Ha, bloklar. Lan niye söylemiyorsun? Bloklar. Emekler. Şey neydi ya? Ha dur, takım yazayım. Takım. Kazma, balta falan takım oluyor ya. Öyle olsun işte. Burada yemekler değil mi? Yemekler diye hatırlıyorum. Aynen. Goman. Goman yazdım. Konuşamıyorum. Şunu koyalım. Crafting table'ımızı da koyduk. Bura boşaldı. Şimdi şunu bir kır. Artık. Direkt. Burada ben parkurlarımı geliştireceğim. Bir şeyler olacak işte. Hadi artık yatalım. Ondan sonra gidelim. Şu hayvanlarımızı besleyelim. Çok acıkmışlara benziyorlar. Mo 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 mo. Ne var lan? Ne ne? Öküz gibi möylüyorsun. Vermeyeceksin ha aslında. Bak tek yersin, git. Sen de tek yersin, bak gelme. Daha gelmeden öldün.
Tamam. Yavaş yavaş kıracağım. Koşturuyorum, kendi kendine zıplıyor. Ondan sonra tarlayı bozuyor. Arkadaşlar Roblox animasyon gelsin mi diğer hesabıma? YouTube hesabıma. Bence gelsin animasyon. Animasyon sevenler like atsın. Ama bu kanala, diğer kanala atmanıza gerek yok. Bu kanalı ilerletiyoruz arkadaşlar biz. Lan işte içinden geçiyoruz. Şimdi gelmeyecek insan kalırsa hepinizi öldürürüm. Sen gel. Allah sen de gel lan. Yemeğin var mı? Yemeğin var mı? Yemeğin var mı? Yeni yemeğin var mı lan? Yok tamam. Hadi. Böyle kalacaksın. Sen de tek başına kal işte. Yazık lan. Alnından öptüm. Gidebiliriz. Açalım, kapatalım. Evimiz koskocaman ev oldu. Onunla mis gibi ev. Ben burada iki gün kalırım. Bakalım. Yani küçük evde. Şimdi dışarıdan küçük eve benziyordu. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bakın. Zaten benim serverıma girdiğinizde direkt burada doğuyorsunuz yani. Oy, böyle oraya bir tane şey yaptık mı? Camlar mis. Şimdi bizim camlar tam şunun yanında. Şöyle kıralım. Arkadaşlar bu arada tabletle oynuyorum ha, haberiniz olsun. Craft Vegas arkadaşlar sadece şey hmm, bilgisayarlara yüklenmiyor. O şey oyunu ne diye cihaz, e, telefon bir de tablet oyunu, haberiniz olsun. Her tür telefona yüklenir. Giraffe Vegas dediğinizde çıkar. Loki, Lucky Giraffe var. Loki mi? Giraffe. Aslı. Dur. Atarcraft var. O gerçek. Craft, e, Minecraft gibi bir şey. Güzel. O da güzel. Diğer yapalım. Buradan düz. Bize şuraya döneceğiz. Tamam. Okey.
Yani buradan geldiğimizde buradan kıracağız. Ve buradan tarlamıza bakabileceğiz. Yukarıdan mis gibi manzaralı tarla. Tarlayı ben eve bağlamayı düşünüyorum. Yani kapıdan direkt tarlaya geçeceğiz. Öyle.